Arkadaşlarla beraber bir gün geçireceğiz. Şimdi söyleyeyim ona videoya başladığımı. <laughs> Ay çok güzel. Arkadaşlar bu arada hacker ha. O yüzden bence bana bulaşmayın bu Roblox'ta. Şöyle videoya başladım dedim. Ay. Yazıyor arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Ay çok iyi ya. Ben bize özelliklerini göstereceğim arkadaşlar. Hacker olduğunu size göre. Ne? Göster. Şöyle dedim. Bize özelliklerini göster bakalım. Miraç Hacker yazmış. Bakın arkadaşlar hacker olduğunda böyle yazmış. Ne yazmış? Tamam. Ne dedi? Dışarı çıkar. Bakın nerede arkadaşlar? Aa, kapı da açık. Hemen gidelim. Bakın. Kapı kapalıydı ama. Kapıyı da açmış arkadaşlar. Hacker ya. Sen e gitti. Arkadaşlar görüyor musunuz işte? Hackerlık böyle ya. Neredesin? Miraç. Nereye kayboldu ya? Kanka. İki bu arkadaşlar bakın. Bak. Gir bakın ben giremiyorum. Sen gir. Üç bu. Evet göster. Evet. Üç bu. Aynen. Nasıl? Durun. <laughs> Arkadaşlar. Tam bir hacker. Dört bu. Aa, yürüyor. Çok havalı. Dört çok havalı yazacağım.
Bu kadar. Beş bu. Arkadaşlar. Sağ ol ya. Ben seni bir kucaklamak istiyorum. Bu kadar. Ha. Durun. Şuraya bakın. Ay. Arkadaşlar çok güzel. Ay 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 çok iyi ya. Beni bir yere götürdün. Beni bir yere götür Miraç. Adı Ahmet Miraç. Aa. Evet götür. <gasps> Ay. Çok iyi. Arkadaşlar böyle evin içine de geliyor. Aa. Katının içine sok. Bir evin ikinci katının içine sok. Arkadaşlar şurada o ne?